Sıfır poligonu çalışmamızı tamamladıktan sonra geçki tasarımı aşamasına geçeceğiz. Fakat şöyle yapalım. Şimdi sıfır poligonumuzu tamamlamıştık. Üstüne geçkimizin doğrultusunu belirlemiştik. Geçkinin nereden geçeceğini de belirlemiştik. Şimdi bununla ilgili şu kabulle bunu belirlemiştik. Geometrik standartlarımıza bakmıştık. Dağlık arazi modeli tasarım hızımızın da elli olduğu varsayımıyla bir minimum kurp yarıçapı belirlemiştik. Bakın şurası minimum kurp yarıçapı seksen olarak belirlemiştik. Ve bu duruma göre bir tane tasarım yapmıştık. Geçkimizin yerini bu şekilde belirlemiştik. Ve bizim için kolay bir tasarım olmuştu. Hani bir kere de bunu bu şekilde tasarlayabildik. Şimdi farklı örnekler de görelim geçki tasarımına geçmeden önce. Örneğin dalgalı bir arazi modelinde şu kaçıncı sınıfmış? İkinci sınıf bir yol ve proje hızımızın da altmış olduğu bir duruma göre geometrik standartlarımızı belirleyelim. Bakın minimum yatay kurp yarıçapı diyor ki yüz yirmi beş. Bir de buna göre bir tasarım yapalım. Şimdi bunun için şöyle yapacağım. Önce e, kopyalama komutuyla şuradaki sıfır poligonumu, sıfır çizgimi seçiyorum. Şunu da seçiyorum. Bunu seçtikten sonra şöyle sıfır çizgimi yan tarafa taşıyorum. E, karışıklık olmaması için sadece bunun üzerinde çalışacağım. Sonra e, şuradan tabi ribbon'u kapatmışım. Şuradan tekrar açalım. Tools, Palettes, Ribbon. Şuradan e, geçki kolunu seçelim. Geçki koluyla şuradan line deyip bakın şuradan gene bir şu noktadan şöyle iki şu noktadan şöyle iki tane çizgi çiziyorum. Hatta bu ikisini direkt birleştireceğim. Some noktasını hemen peşin peşin oluşturalım. Şöyle. İkisini birleştirdim. Bunun şöyle bir avantajı olacak. Artık şuradan ikisini tek bir noktadan tutup bakın şöyle lastik gibi başlangıç ve bitiş noktaları sabit kalacak şekilde geçki kollarımı hareket ettirebiliyorum. Şimdi şöyle göz kararı olarak şuraya çekeyim. Şimdi buraya artık yüz yirmi beşlik bir kurp yerleştireceğim. bir bölü iki bin ölçekte çalıştığımız için ne yapıyorduk? Yarısı kadar kurp çiziyorduk. Dolayısıyla yüz yirmi beşin yarısı altmış iki buçuk mu? yüz yirmi beş bölü iki altmış iki buçuk olarak buraya bir kurp gireceğim. Şuradan draw diyorum, circle diyorum, tan tan radius diyorum. Şuradan kırmızı kollara teğet altmış iki nokta beş diyorum. Ee, bakın bu da gene farklı bir e, sıfır poligonu ve geçki e, modeli olmuş oldu benim için. Eğer e, Dağlık değil dalgalı bir arazi modelinde proje hızımın altmış olduğu bir tasarım gerçekleştirmek isteseydim buna benzer bir tasarım gerçekleştirebilirdim. Ee, tabii şimdi burada şuna bakabiliriz. Benim e, kurbum e, sıfır poligonuna yakın mı uzak mı? Daha, daha fazla yakınlaşabilir miydim? Mesela buna da bakabiliriz. Dolayısıyla hemen şöyle bir tane daha deneme yapalım. Copy, copy deyip şunu şöyle sağ tarafa tekrar kopyalayayım. E, kurbumu sileyim. Geçki kolumu da e, bu sefer şöyle yapayım. Gene şu iki noktadan yakalayıp biraz daha şurada farklı bir noktaya kaydırayım. Farklı deneme yanılmalar yapmış olalım. E, şimdi amaç şuradaki kurbu biraz daha içeri çekmek olduğu için e, şöyle yapmaya çalışacağım. Biraz daha içeride bir nokta yakalamaya çalışacağım. Şöyle şuradan bir nokta yakalayayım. Bakın bu sefer geçki kollarım ne oldu? İkisi de sıfır poligonunun sağ tarafında kaldı. Çok fazla üstünden takip etmedi ama buraya kurp yerleştiğinde belki de daha dengeli bir e, güzergah elde etmiş olacağım. Bir de bunu deneyelim. E, draw, circle, tan tan radius diyorum. Gene iki geçki kolunu seçiyorum. altmış iki nokta beş enter diyorum. Bakın gene e, bu da bana farklı bir alternatif sundu. E, şimdi burada hangisini tercih edeceğimizle ilgili şöyle bir çalışma yapabiliriz. Öncelikle e, şu kurpla ilgili fazla kısımlardan kurtulalım. E, şurayı trimleyeyim. Şurayı trimleyeyim. Şu iki noktayı trimleyeyim. Trimledikten sonra artık şu fazla kısımları silebilirim. Dolayısıyla bakın şurada geçki kollarını ve kurbu oluşturdum. Sıfır poligonu da burada. E şimdi hangisi, e, hangi çalışma geçki koluna, şey sıfır poligonuna daha yakındır? E, bununla ilgili bir karar verebilirim. Burada bu kararı da şöyle verebilirim. Bakın hatch komutunu kullanacağım. Hatch komutuyla şurada bazı taramalar gerçekleştireceğim. Bir şurayı tarıyorum. Bakın şu kurp şuradan geliyor. Kurpla arasında kalan kısmı taradım. İki, e, gene bu kısmı tarıyorum. Gene bakın sıfır poligonuyla şurada geçki arasında kalan bir kesim var. Tabii şurada boşluk kaldı. Şurayı da taramam lazım. Gene aynı şekilde şurada kalan bir kısım var. Burayı da tarıyorum. Taradım. Enter'a basıyorum. Bakın şurada taralı bir alan oluşturdum. Gene tekrar hatch komutunu kullanıyorum. Bu sefer aynısını burada yapacağım. bir, iki, üç. Şu üç kısmı taradım. Önce şunun kontrolünü yapabilirim. Şuradan P R Enter diyeceğim. Properties'i açıyorum. Properties penceresini.
Birinciye tıklıyorum. Şurada aşağı iniyorum. Bakın şurada geometri diyor. Araya diyor. Bana şuradaki taradığım alanın toplam alanını veriyor. Ne kadarmış? bin dört yüz yetmiş iki. Yani bin dört yüz yetmiş iki metrekarelik uzaklaşmışım gibi bir varsayımda bulunabiliriz şimdilik. İkisi arasında kıyaslama yapmak için. Bir de ikincisine tıklayalım. Bakın ikincisine tıklıyorum. İkincisinde ise bin dört yüz elli iki, yani birbirine çok yakın değerler çıktı. Bunda da bin dört yüz elli iki, bu bin dört kaçtı? bin dört yüz elli iki, bu kaçtı? bin dört yüz yetmiş iki. Yani ikinci seçenekte az da olsa bir miktar daha alanları azaltmışım. E, Alanları azaltmakla birlikte e, şunu da şuna da bakabiliriz. Evet, alanları azalttım. Yani birbirine çok yakın. Hadi diyelim ki e, bu çok önemli bir fark değil. Çok küçük bir fark. Belki bunun bir önemi yok. Burada bir de şunu yapabiliriz. Tekrar hatch diyebiliriz. Hatch dedikten sonra e, bu sefer e, tamamını taramayacağım. Bakın sıfır poligonuyla e, geçki arasında kalan kısımları tarayacağım. Fakat bu sefer sağında ve solunda kalan olarak ay- ayıracağım. Bakın burada e, sıfır poligonunun sağında kalan bir kısım var. Gene şurada da sıfır poligonun sağında kalan kısım var. Buraları kendi içinde tarıyorum. Tekrar hatch diyorum. Bir de diğer kısmı kendi içinde tarıyorum. Burada da aynı işlemi yapacağım. Hatch diyeceğim. Şu ikisini kendi içinde tarayacağım. Sonra tekrar hatch diyorum. Tekrar şurayı tarıyorum. Şimdi ilk kıyaslamaya göre ikinci seçenek, yani bu küçük de olsa biraz daha iyi bir durumdu. Bir de e, farklı bir tarama yöntemiyle tekrar ikisi arasında bir tercih yap, yapacağım. Onu da şöyle yapacağım. Bakın şu şurası ve şurası ikisinin toplamına bakıyorum şuradan ne kadarmış. dört yüz yirmi sekizmiş. Şimdi şuraya bakıyorum. Bu ne kadarmış? bin yirmi dokuzmuş. bin yirmi dokuz eksi diyorum. bin yirmi dokuz eksi dört yüz yirmi sekiz ne kadarmış? altı yüz bir, yani altı yüz metrekarelik bir fark varmış ikisi arasında. Şimdi aynı farkı burada alalım. Bir, şurayı seçiyorum. Bakın şurası ve şurası seçildi. Ne kadar geldi? sekiz yüz yetmiş üç. sekiz yüz yetmiş üç eksi diyeceğim. Bir de şurayı seçeceğim. beş yüz yetmiş dokuz. beş yüz yetmiş dokuz. Burada iki yüz doksan dörtlük bir fark geldi. Dolayısıyla baktığımda bu benim için daha dengeli ve e, sıfır poligonuna daha yakın bir karayolu tasarımı diyeceğim ve e, çalışmaya bunun üzerinden devam edeceğim. Yani bu gibi e, farklı alternatifler yarata-, yaratabilirsiniz. Bunlar üzerinde bu şekilde e, kıyaslamalar yaparak bir tercihte bulunabilirsiniz. Şimdi daha önce şöyle bir şey yapmıştım. Bunları silelim. Şunu da siliyorum. Artık bakın, e, copy diyorum. Şuradan geçki kollarımı alıyorum. Kurbumu alıyorum.
Şuradan bunu yerine taşıyorum. Bu şekilde e, tabii şuradan yatay kurbumu e, şöyle yapayım. Yatay kurp layer'ına aktarayım. Yatay kurbumu da doğru layer'a aktardıktan sonra bunu silebilirim. Artık bununla işim kalmadı. Bu benim için e, bir kıyaslama yöntemi olmuş oldu. Bir de şunun kontrolünü yapacağım. Demiştim ki mümkün olduğunca bazı uzunluklarımız yüz yirmi metrenin üstünde olursa bize daha sonraki durumlarda avantaj sağlayabilir. Tabi illaki üstünde olmak zorunda değil ama hani ne kadar büyük olursa o kadar iyidir diyebiliriz. Mesela şurayı gene ölçelim. Bunlar geçki kollarındaki kurp hariç düzlük kısımlar. Aliman diyoruz bunlara. Bir de şurada e, kurbun uzunluğunu ölçelim. Bunlara bir bakalım. E, yüz yirmi bir çarpı iki iki yüz kırk metreye yakın bir kurp. E, seksen iki çarpı iki yüz altmış dört metreye yakın bir alimanım var, düzlüğüm var. Burada da elli çarpı ikiden gene yüz metrelik bir düzlüğüm, alimanım var. Dolayısıyla bunlar benim için yeterli. Problem çıkartmayacak uzunluklar. Ben bu tasarımla geçki tasarımı aşamasına geçebilirim. Bu şekilde sıfır poligonu çalışmamı tamamlamış oldum. Şimdi geçki tasarımı aşamasına geçerken gene bazı kontroller yapacağım. O kontroller de şunlar. bir. İlk olarak hız kontrolü yapacağım. iki. Dever kontrolü yapacağım. Bunlar da benim geçkimle ilgili bazı şeyleri etkileyebilir. Yani hala e, geçki tasarımını aslında değiştirebilirim. Üzerinde değişiklik yapabilirim. Bu kontrollerden sonra e, geçki tasarımını artık kesinleştireceğim. E, şimdi geometrik standartlara baktığımızda benim e, neydi? Proje hızım kaç kaçtı? altmıştı orada. E, gerçi bu geometrik standartlara bakmak yerine bu projede size verilen bir bilgi de olabilir yani. Şöyle denilebilir. E, proje hızınız e, minimum altmış olacak. altmışın altmışa göre tasarımlarınızı yapacaksınız denilebilir. Dolayısıyla e, ben burada Vmax değerine altmış koyarsam ve burada formülden R'yi çekersem altmışa karşılık benim R değerim yüz yedi nokta kırk yedi olarak geliyor. Bu da şu demek oluyor. Yani ben proje hızımın altmış olmasını istiyorsam kurp yarıçapımı yüz yedi nokta kırk yedi metre minimum bu kadar yapmam gerekiyor ki ben ne yapmıştım? yüz yirmi beş almıştım zaten kurp yarıçapımı. Dolayısıyla ben hız kontrolü koşulunu sağlıyorum. Burada şunu da yapabiliriz. R yerine yüz yirmi beş koyarsak burada V'nin maksimum hızını buluruz. Bir de o taraftan gidelim. Bakın öyle yapalım. on sekiz nokta yedi çarpı R yerine yüz yirmi beş koyarsam yüz yirmi beşin karesi diyorum. Eşittir. Bunun da küp kökünü alacağım.
Küp kök alırsam hızım buradan altmış altı nokta otuz altı olarak geliyor. Bu da e, benim zaten proje hızımın altmış olmasını istiyordum. Bu koşulu sağladığı için e, ben burada ilk koşulu sağlıyorum diyebilirim. Hız kontrolü şartını sağladım. Bir de dever kontrolü yapalım. Şimdi dever kontrolü için de gene geometrik standartlara bakacak olursak, bakın şuradaki standartlara uyuyordum şu an. Şurada bakın maksimum dever diyor. Maksimum dever kaçmış? sekiz. Şimdi yüzde sekiz ise benim maksimum deverim, bakın şurası sıfır virgül sıfır sekiz ise ben bu yüzde sekizlik devere karşılık şunu yaparım. Ee, hızımın da altmış olmasını istiyorsam buraya altmış değerini koyarım. Buradan R'yi çekebilirim. Buradan R'yi çekersem e, benim R değerim yüz doksan dokuz nokta otuz beş olarak geliyor. otuz beş metre olarak geliyor. Şimdi bakın bu benim kabul ettiğim R yarıçapının bayağı üstünde bir değer. Dolayısıyla benim şunu yapmam gerekiyor. Kurbumu, yani geçkimi tekrar tasarlamam gerekiyor. AutoCAD dosyasına gidip şurada yeniden bir kurp çizmem gerekiyor. Fakat ben buraya yarıçapı iki yüz, yani yaklaşık olarak iki yüz metre olan bir kurp çizersem bu sefer benim alimandaki uzunluklarım, yani şu düzlük kısımlarım bayağı azalacak. İsterseniz hemen deneyelim. Bakın. Draw diyorum. Circle, tan tan radius. bir şuraya teğet, iki şuradaki kola teğet. iki yüz diyelim, yüz doksan dokuz yuvarlayalım, iki yüz diyelim. O da bir bölü iki bin ölçek olduğu için yüz gireceğim buraya. yüz. Enter diyorum. Bakın ne oldu? Kurp neredeyse benim projenin başına kadar geldi. Bu da bana herhangi bir düzlük alan bırakmadı. Yani projeyi tamamen kurpla geçmiş olacağım. Artı sıfır poligonundan da çok fazla uzaklaşmış olacağım. Dolayısıyla bu benim için uygun bir tasarım değil. Ben burada şunu tercih edeceğim. Maksimum, evet, yani şu sıfır nokta sıfır sekiz alabiliyorum. Bunu değiştiremem. Bunu değiştiremeyeceğime göre şunu değiştirebilirim. Benim kurp yarıçapım kalsın. Ben artık daha fazla uzaklaşmak istemiyorum sıfır poligonundan. Bu da R eşittir yüz yirmi beş metre olarak kalsın. Bu durumda değiştirebileceğim tek şey hız kaldı geriye. Hızı değiştirebilirim. Derim ki ben bu kurba girmeden önce hızın düşürülmesiyle ilgili bir tabela koyarım. Buradaki maksimum hız şu olmalıdır derim. Böyle bir uyarıyla tasarımımı tamamlayabilirim. Tabii bu durumda V'yi hesaplamam gerekiyor. Buradan V'yi çekerseniz bu durumda V kırk yedi buçuk kilometre bölü saat olarak gelecek. Tabii kırk yedi buçuğu yukarıya yuvarlayamam. Çünkü yukarıya yuvarlarsam, yani bunu elliye çekersem bu durumda benim dever miktarımı arttırmam lazım ama sınırdayım zaten. Bu durumda aşağı çekebilirim. E, aşağı çekmemin amacı da şu, yani kurbun başına buradaki hız sınırı kırk yedi buçuk kilometre bölü saat yazamayacağım için onun katları şeklinde oluyor genelde bu. Buraya şöyle yazabilirim. Benim e, buradaki kurp için hız sınırım kırk kilometre bölü saattir diye bir uyarı koyarım. Ve ben bu kurbu kırk kilometre bölü saatlik bir hıza göre tasarlayabilirim. Bu durumda dever kontrolünü de hızı düşürmek kaydıyla, hızımı düşürmek kaydıyla dever kontrolümü de yapmış oldum. Şimdi geçiş eğrili bir yatay kurp tasarlamak istiyorsam yine bazı kontroller yapmak zorundayım. Bu kontrolleri yapıp en son şurada L G bölü ikinin D bölü ikiden büyük mü küçük mü olduğuna bakmam gerekiyor. Şöyle maviyle çizeyim. Bu benim için önemli. Çünkü eğer bu durumu sağlamıyorsa belki tasarımımı yine değiştirmem gerekebilir. O yüzden hızlıca hemen buradaki kontrolleri yapalım. L G dediği geçiş eğriliği, yani L G dediği geçiş, yatay kurptaki geçiş eğrisinin boyu. Şimdi bunları detaylı olarak daha sonra tekrar göreceğiz ama şimdi bu kontrolleri şimdi yapmazsak ve geç, geçiş, geçki tasarımını yaparsak sonrasında tekrar başa dönüp bütün tasarımı çöpe atıp yeniden bir geçki tasarlamamız gerekebilir. Öncesinde o yüzden bu kontrolleri hızlıca yapalım. Ee, dediğim gibi L G geçiş eğrimin boyu ve proje hızının küpü bölü on sekiz nokta yedi çarpı R kurp yarıçapı. Hemen buradan L G boyumu hesaplayacak olursam L G boyu buradan yirmi yedi nokta dört olarak geliyor. yirmi yedi nokta dört metre olarak geliyor. Şurada R yerine yüz yirmi beş yazdım. V yerine de şurada kırk kilometre bölü saat yazdım. Ee, sonrasında hemen şurada aşağıda A kare eşittir L çarpı R diye bir A parametrem var. Buradan A değerini hesaplıyorum. Buradan A değerini hesaplarsanız L yerine yukarıda hesapladığınız L G'yi yazacaksınız. Yani yirmi yedi nokta dördü yazacaksınız. R yerine yüz yirmi beşi yani kurp yarıçapını yazacaksınız. Buradan elli sekiz nokta beş olarak geliyor A değeri. elli sekiz nokta beş olarak geliyor. Hemen altında bir kontrolümüz var. R bölü üç küçük eşit A küçük eşit R olmalıymış. Hemen bu durumu sağlıyor mu? Buna bakıyorum. R bölü üç değerim yüz yirmi beşi üçe bölersem kırk bir altmış yedi yapıyor. kırk bir altmış yedi küçük eşit elli sekiz buçuk küçük eşit yüz yirmi beş. Evet, bu durumu sağlıyorum. Bu, bunlar benim kontrollerim. Şu bir numaralı kontrolüm, şu iki numaralı, şu üç numaralı kontrolüm. üç tane kontrol yapacağım. Diyor ki A minimum sıfır nokta on yedi çarpı karekök içinde V üzeri üç olmalıymış. V yerine gene burada kırk yazarsam A min değerim kırk üç olarak geliyor şuradan. A minimum kırk üç olmalıymış ki ben A'yı kaç buldum? elli sekiz nokta beş buldum. elli sekiz nokta beş. Bu, bu şartı da sağlıyorum. Bunda da problem yok. Daha sonra diyor ki gene amin, bir tane amin formülü var. Burada e, karekök içinde B bölü iki çarpı R. Sonra şurada D min, D max değerleri var. Bu ikisinin toplamını da sıfır nokta sıfır beşe bölmüşüm. Şimdi önce şu büyük B'den başlayalım. Büyük B olarak gösterilen ifade benim geometrik standartlarımdaki e, platform genişliğim. Yani bakın şurası, ben şuradaki geometrik standartları alıyordum. Benim burası için platform genişliğim dokuz buçukmuş. Dolayısıyla e, formülü şöyle tekrar yazalım. Karekök içerisinde dokuz buçuk bölü iki çarpı R yüz yirmi beş parantez içinde. D min dediği e, çatı eğimidir. Yani bizim karayolu tasarımlarında kullandığımız çatı eğimimiz yüzde ikidir. sıfır nokta sıfır iki artı D max. D max dediği de şu, bakın şurada dever kontrolünde bir formülüm vardı hemen yan tarafta. Burada e, şimdi biz ne demiştik? Dever yüzde sekizden büyük olamaz demiştik ve yüzde sekize göre, sınır değere göre bir hız hesaplamıştık. Ama hesapladığımız hız kırk yedi nokta beşti. Yani biz burada aslında kırk yedi buçuk olarak hızımızı hesaplamıştık. Sonra bunu düşürdük. Hızı bir miktar düşürdük. Dedik ki hızı kırk kilometre bölü saat alalım. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. Hızı kırk yedi buçuk alsaydık bütün hesaplarda, yukarıdaki hesaplarda deveri direkt sıfır virgül sıfır sekiz alabilirdim ama kırk aldığım için yeni bir dever hesaplayabilirim burada. Dolayısıyla formüle göre, şuradaki D teorik formülüne göre sıfır virgül sıfır kırk üç çarpı kırkın karesi bölü R, yani yüz yirmi beş dersem buradan sıfır virgül sıfır elli altı olarak D max değeri gelecektir. Dever miktarı gelecektir. Bunu da aşağı yuvarlayamam ama yukarı yuvarlayabilirim. Dolayısıyla sıfır virgül sıfır altı olarak D max değerimi yuvarlarsam burada formülde şuraya sıfır virgül sıfır altı yazabilirim. Bölü sıfır nokta sıfır sıfır beş dersem bu şekilde e, buradan kaç gelecek? Amin değerim. Amin değerim buradan doksan yedi doksan yedi virgül kırk yedi olarak gelecek. Şimdi ben kaç bulmuştum A'yı? elli sekiz buçuk bulmuştum. Sağladı mı? Sağlamadı. Bakın burada bu koşulu sağlamadım. Dolayısıyla koşulu sağlamazsam eğer başa döneceğim. Ee, tekrar L G'yi hesaplayacağım. Başa döneceğim derken şu aşamaya döneceğim. Bakın şuraya tekrar döneceğim. Ee, bu sefer A'nın minimum doksan yedi kırk yedi olması gerektiğini bildiğime göre A'yı doksan sekiz kabul ederim. Şurada formülde A yerine doksan sekiz yazarım. doksan sekizin karesi eşittir L çarpı R. R yerine de yüz yirmi beş yazarsam buradan L'yi çekerim. Bu durumda L e, yetmiş altı nokta sekiz olarak gelir. Şuradan L eşittir yetmiş altı nokta sekiz metre olarak gelir. Bakın ilk olarak şurada L'yi kaç hesaplamıştım? yirmi yedi dört hesaplamıştım ama artık kabul ettiğim L bu değil. L'yi yetmiş altı nokta sekiz metre olarak yeniden hesapladım.
E, bu değere göre hemen bir numaralı kontrolüm R bölü üç küçük eşit A küçük eşit R. Şimdi R'yi artık tabii elli sekiz buçuk değil. Şurası doksan sekiz oldu. Bakın şurası. A'nın doksan sekiz olduğu değere göre hesaplarımı yapıyorum. Evet, doksan sekiz bu aralıkta mı? Aralıkta sağlıyor. doksan sekiz kırk üçten büyük mü? Büyük. Burayı da sağlıyor. Aynı şekilde doksan sekiz doksan yedi kırk yediden büyük mü? Büyük. Burayı da sağladı. Dolayısıyla A kontrollerimi yaptım. A koşulunu sağladım. Yani A parametresini sağladım. L değerimi ise yetmiş altı nokta sekiz buldum. Bakın bu da şurada kullanacağım bir değer. Yani L G bölü iki diyor ki, şuraya yan tarafa şuraya yazayım. yetmiş altı nokta sekiz bölü iki küçük eşit D bölü iki olmalıymış. Burada ikiler zaten gider. Dolayısıyla burada D dediğim de şu. AutoCAD dosyamı tekrar açıyorum. D dediğim benim buradaki yatay kurbumun uzunluğu. Yatay kurbun şöyle uzunluğunu ölçüyorum. Ee, yaklaşık iki yüz kırk metre. iki ile çarpacağım tabii burayı. iki yüz kırk iki metre gibi bir değer geliyor buradan. D, D yerine iki yüz kırk iki yazarsam. Evet, yetmiş altı nokta sekiz iki yüz kırk ikiden küçük mü? Küçük. Dolayısıyla tasarımı değiştirmeden bu şekilde işlemlere devam edebilirim. Herhangi bir problem yok. Ama eğer bu koşulu sağlamasaydım burada, buradaki işlemleri yaptıktan sonra burayı sağlamasaydım belki tekrar yarıçap değerimi değiştirmem gerekecekti. Dolayısıyla tasarımımı değiştirmem gerekecekti. Şimdi bu geçiş eğrili yatay kurp tasarımı için, bir de eğer geçiş eğrisiz olsaydı ne yapacaktık onu görelim. Geçiş eğrisiz olursa işler biraz daha kolaylaşıyor aslında. Onun tek bir işlemle hemen hesaplayabiliyoruz. Şunu şöyle yana alayım. Şurayı sileyim. Bakın diyor ki L D formülü şuymuş. sıfır virgül sıfır üç yüz elli dört çarpı V küp bölü R. R değerim zaten yüz yirmi beş. V yerine de kırk yazarsam buradan L D değerim on sekiz nokta on iki metre olarak gelecek. on sekiz nokta on iki metre olarak gelecek. Burada şunu biliyorum kurallarda. L D'nin minimum değeri kırk beş metre olmalı. kırk beş metre. Dolayısıyla on iki, on sekiz nokta on iki küçük L D min olduğu için ben L D değerini kırk beş metre olarak alacağım. Hemen yapacağım kontrol de şu. L D bölü üç yani kırk beş bölü üç on beş yapar. on beş küçük eşit D bölü iki, yani aynı şekilde yatay kurp mesafesinin yarısından, yani iki yüz kırk iki, o da yarısı yüz yirmi bir yapar. Bu koşulu sağladım mı? Sağladım. Dolayısıyla her iki koşulu da sağladığım için ister geçiş eğrili duruma göre ister geçiş eğrisiz duruma göre ben mevcut tasarımla çizimime devam edebilirim.